Menopoz doğal olabilirdi eğer yüz sene önce yaşıyor olsaydık. Çünkü kadınlar o zaman elli beş altmış yaşlarına doğru menopoza girip zaten bir on sene sonra da göçüp gidiyorlardı. Son on senelerinde hormonsuz geçirmelerinde bir sakınca yoktu. Çünkü zaten yaşlanmaları için yeterli bir süreydi. Şimdi kadınlar kırk beş, kırk yedi, kırk sekiz yaşlarında menopoza girip hem de o yaşlarda tam da mesleklerinin en güzel zamanı, belki olgunlaştıkları, sorumluluklarının yüksek olduğu, çocuklarının ergenlik döneminde olduğu bu dönemde hormonsuz kalınca hiç de doğal bir süreç geçirmiyorlar. Progesteron kadının vücudunda yapılan hormon. Progestin ise bunun sentetik formu. Meme kanserine neden olan progesteron değil, progestinler. Özellikle genç kızlarda doğum kontrol hapı kullanmak konusunda lütfen iki kere düşünelim. Çünkü bunların içinde progestin var. Sadece progestinin zararlı etkileri değil, progesteronu da engellediği için meme gelişiminde çok ciddi risklere neden olabiliyor.